Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an çok mutlu uyanıyorum. Biliyorsunuz önceki bölümlerde olanları. Dustorius, pislik hain Dustorius bizim köyümüze saldırmıştı. Ve maalesef galip gelememiştik ama şu an gördüğünüz gibi yeni köyümüzde uyanıyoruz. Çünkü şu an yepyeni bir sürümdeyiz. Berkin'in videosunu izleyenler zaten bilir olan biteni. Yepyeni bir sürüme geçtik. Yepyeni bir dünyadayız ve yepyeni bir maceralara atılıyoruz. Konuşamadım bak, yani o kadar heyecanlıyım ki dilim sürüştü yani. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi evim de yenilenmiş. Baya bir garip tabi ama yani alışacağım. Alışma sürecine gireceğim. Oh be. Bu köyün havası çok iyi. Berkin nerede acaba? Galiba en son işim var dedi. Birkaç video stoklayacağım dedi. O yüzden yok. Muhsin abi diyor. Köy şu an bomboş. Ama merak etmeyin, ilerleyen bölümlerde sürpriz isimler belki köye geri gelebilir. Hatta biz köye Muhittin'le Şerafettin'e ev yapacaktık. İyi hatırladım, evet, Muhittin abinin en son biliyorsunuz ki evi patlamıştı. Maalesef malumunuz. Evini tekrardan yapacağız. Ben burada araba sürerken Muhittin abinin villaya toslamıştım. Ya ben şimdi Berkin dedi. Berkin de kendi parasından bana verdi. Muhittin abiye yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Yavaştan ben şu mekana gideyim diyecektim. Orada bir şey var, bir dakika. Lan orada Muhittin abiyle ilgili bir şey yazıyor. Güzel kız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur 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 dur. Lan dur. Lan yazamadım, dur. Dur dur. Lan bu güzel kız. Ana güzel kız. Bu şey değil mi lan Muhittin abinin trolledi? Ne yapıyorsun? Konuşabiliyor mu? Dur. Sesimi alıyor mu? Dur. Sesimi alıyor musun? Konuşsana lan. Konuşamıyor galiba bu. Yok, duyamıyorum yazdı. Ulan oğlum, bu güzel kızın hikayesini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Söyleyeyim, bu ilk bölümlerde, köyün ilk bölümlerinde bizim Muhittin abinin bu kız kılığıyla gelip bizi trollediği bir zaman vardı. Ve bu kız gerçek çıktı. Tabi bunu da Berkin'in videosunu öğreneceksiniz. Tabi ben bu videoyu öncelikle atmayacağım. Berkin'in videosundan sonra bunu izleyecek olacaksınız siz. Yani bekle, ben buna bir şey diyeyim. Hemen şuna küçük bir şey yazayım da anlasın beni. Bak sen en iyisi buralarda takıl. Köyde sana işitme cihazı takalım. Takalım, hepimizin sesini duy. Tamam mı? Ne oluyor lan? Shader yüksel. Baksanıza, Shader Reloaded yazdı. Çok garip şeyler olmaya başladı. Tamam mı? Görüşürüz o zaman. Görüşürüz o zaman. Hadi gidiyorum ben, görüşürüz. Arkadaşlar baksanıza, güzel kız çıktı bir anda ortaya. Oğlum bir de biz burayı unuttuk, baksanıza. Ne yazıyor orada? Muhittin İnşaatçılık Madencilik AŞ. O ne demek lan? Orada şey yazıyor baksanıza, inşaat ve kazı alanları izinsiz girmeyin. Muhittin Kazıkçı. Adamın soyadı da Kazıkçı. Bunlar topu topu herhalde kazıkçı insanlar. Oğlum baksanıza, Muhittin abi kıyafeti değiştirmiş.
Orada biri var. İnşaatçı Rüstem. Oo! Selamun aleyküm. Sen kimsin be?
Aleyküm selam.
Abicim merhaba Rüstem abi. Sen adın herhalde Rüstem. Sen hayırdır abi, bu inşaatın sahibi misin? Kimsin? Ne ayaksın sen?
Ben buranın çalışanıyım dostum.
He, burayı Muhittin abinin burada malikanesi vardı. Ne oldu oraya ya?
Ha, orayı yıktı. Yeni bir ev arıyor.
Ha, yeni bir ev mi arıyor? Tamam. Buraya ne yapacak şimdi? Burayı yıktı. Biz ona zaten ev yapacaktık da. Ne yapacak? Burada ne iş?
İnşaat yapıyor oğlum buraya.
He, tamam tamam iyi. Ne garip bir şeymiş be. Bir iş bakayım herhalde. Oo, Muhittin abi zenginmiş lan. Maden mi varmış burada? Ne dedik size? Nasıl anlaştınız abicim siz buraya ya?
Biz burada kazı yapacağız ve bize %5'lik bir pay verecek.
%5'lik var. Abicim siz iyi misiniz? %5'lik ne? Sen onu %15 yap, tamam mı? Muhittin abi çok kazıkçı bir elemandır. Bak adından gibi Muhittin Kazıkçı. Bu eleman çok kazıkçı biridir abicim, Allah aşkına. Sen git en iyisi ver %15 %20 yap de çok çalışacağız filan de onun birazcık parasını sömür, tamam mı? Çok kazıkçı bir elemandır o. Hacca gittim deyip milleti dolandırıyor ya.
Tamam oğlum, sağ olasın.
Eyvallah eyvallah. Bu da Oglim diyor. Bunlar iyice topu herhalde Oglim'le başlıyor bunların şeyi. Maşallah. Oğlum Muhittin abiye bak sen. Adam şeyde anasını satayım. Miras saklamış yerin altına. Vay ana. Oğlum acaba biz buradan birazcık çalsak mı lan? Bak köyün ekonomisi düzelir. Ama burada da bir yer var. Selamun aleyküm. Bura böyle gidiyor herhalde. Daha hani ilerlemiyor. Daha baksana buraya kadar kazmışlar. Vay anasını satayım. En son bilmeyenler için söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Muhittin abinin biz villasını istemeden, yani mekanını istemeden yıkmıştık. Yanlış yere gidiyorum. O zamandan beri bir sözümüz vardı bizim Berkin'de. Para bulursak Muhittin abiye yeni bir ev yapacaktık. Onu da aslında yapabiliriz şu an. Ben işte benim bu arkadaşım var. Adı da Memir de. Memir evet. İnşaatçı Memir de. Memir Usta. Onu ben bir ararım telefondan. Diyeceğim de bu telefon var mıdır acaba burada? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen inşaatçı değil misin? Rüstem Aga.
Oğlum. Oğlum sus lan. Manitaya şov yapıyordum.
Manita mı? Ha tamam. Bir şey diyeceğim Rüstem Aga. Ya burada telefon kulübesi var mı acaba, böyle telefonla konuşabileceğim?
Bak orada var.
Aa, tüh. Ben bunu nasıl görmemişim? Bunu kim koydu lan harbi? Bu yoktu burada. Hadi görüşürüz, sen iyi işler sana. Hayırlı işler, bol güneşler Osman Aga. Neyse neyse tamam, hemen şuradan. Evet, telefon kulübemiz varmış. Bu telefon kulübesini aslında çalıp köye yerleştirsek mi, ne yapsak? Bu buna giriliyor mu? Buna girilmiyor. Şimdi telefona sağ tıkladım. Aa, telefon sesi geldi, tamam. Arıyorum. Aranıyor şu an, evet, arama sesi geliyor. Oo, alo. Memir Usta, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeş, sen nasılsın?
Oo Memir Ustam, iyiyim iyiyim. Ne oldu lan, orada bir şey yok. Neyse Memir Usta, bizim köye gelebilir misin? Seninle bir işimiz var da. Çok hayırlı bir iş, ince iş.
Tabii ki kardeş. Geliyorum. Kapat telefonu, yola çıkayım bari.
Tamamdır ustam, hadi görüşürüz.
Tamam, telefon kapandı şu an, telefon kapanma sesi geldi. Oradaki oğlum inşaatçı Rüstem nereye kayboldu? Şu an video flashback almış olması lazım. Rüstem bir anda yok oldu. Ne çok garip adamlar geldi, neyse. Ben bir Berkiş'in yanına gideyim ve olan biteni haber edeyim. Oyun donuyor oğlum, ne oluyor? Kafayı yedi oyun. Köye gelince bak köyün heybetini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel kız nerede lan? Şu güzel kızı da bulayım da köye alayım bari. Güzel kız. Neredesin? Dur yazayım ya. Neredesin lan? Neredesin? Aha orada orada orada. Şşt, lan dur bekle dur. Görmüyor mu benim mesajlarımı ya? Ne yapayım? Şşt. Lan vurulmuyor da. Gel köye. Hadi. Sana bir sesli, dur ses cihazı takalım. Takalım, daha rahat anlaşırsın bizimle. Anlaşırsın bizimle. Bir yazamadım ya, yazma özürlüsü oldum artık. Evet. İstersen sonra da yaparız. Sen köyde kal şimdilik. Biz Berkin'le sana yapıştırırız bir tane. Tamam yani kabulse sana da. Tamam gel. Hadi gel. Hemen hızlıca gidelim. Hadi bak gel köye, gel köye. Şu köyün şimdi bu şöyle bir şey var. Köy normalde kapalı, kimse açamaz. Benim özel güçlerim var. Direkt ben böyle çat diye açabiliyorum. Gel buyur. Operatör izni var köyün. Sen şu an nerede kalsan? Şu evde kal şimdilik. Sen bu evde kal. Sen bu evde kal şimdilik. Hadi gir. Gir içeri. Buyur. Hadi geç.
Kardeş kapıyı aç la.
Aha! İnşaatçı Memir geldi. Memir Usta bekle, geldim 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 geldim. Oo, Memir Ustam gelmiş. Buyur gel.
Nasılsın Meksicim?
Oo iyiyim abicim, iyiyim. Hayırdır kendine bıt bıt sesler geliyor senden, ne güzel yaşlanmışsın sen ya.
Ya öyle öyle. Öyle işte bir bilsen bir bilsen var ya.
Ah abim ah. Abi şimdi gel, hayırlı bir iş için geldik buraya. Berkin de gelsin. Dur Berkin'in camına bir taş atayım ben. Lo mizah Berkin kalk lan, uyan uyan. Sabahın körü oldu, dur camını kırayım onun bir. Berkin kalk lan. Lo. Uyuyor mu lan bu? En son video stoklayacağım demişti. Berkin.
Ne oluyor lan?
Gel gel. Bak.
Evime niye giriyorsun terbiyesiz?
Ya boş yapma lan, gel bak seni kadim dostum İnşaatçı Memir Ağa'yla tanıştırayım. Bak Memir Ağa, bu benim en kadim dostum Mete Berkin, bu köy ikimize ait. Tanışın.
Merhaba kardeş.
Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun abi ama neyse. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de kardeş. İsmin neydi?
Mizah da diyebilirsin, Berkin de diyebilirsin, sana kalmış.
Tamam güzel tanıştığınıza göre Berkin. Şimdi bu Memir arkadaşımız Muhittin abinin evi patlamıştı ya. Evini inşaatı için geldi.
He.
Uygun yer neresi şu an? Ona göre bir uygun yer seçelim. Muhittin Aga'ya güzel bir ev yapalım.
Tamam gel bak bekle, ben sana boş arazileri gösterelim, bir karar verelim. Memir Usta burada kalsın şimdilik.
Olur.
Tamam. Memur Ustam şimdi seni şöyle ağırlayalım. Bak burada güzel çiftliğimiz var. Burası kesin bize ait. Birazcık buradan havuçlardan yiyebilirsin. Çok güzel tarım yapıyoruz biz burada. Tamam mı? Sana afiyet olsun. Birazcık kendi karnını doyur. Oha lan ne güzel atlıyorum. Tamam mı? Hadi sana afiyet olsun.
Tamam kardeş, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gel. Berkin gel bir seninle çardakta konuşalım.
Aynen kanka, bak köyde şu anda hani boş arazi kullanabileceğimiz şuralar var. Yani gel göstereyim istersen, oturmayak şimdilik.
Olur olur. Taksiler nerede acaba?
Bak.
Herhalde Mistik Taksi iyi iş yapıyor ha bu aralar.
Evet taksilerimiz de 7/24 çalışıyor Vexi bu arada. Bir tane daha taksi almamız lazım.
Aynen evet. Mistik Taksi'yi bu arada bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Özet geçeyim bilmediğiniz için. Biz bu taksiyi yeni yaptırdık. Hatta bunu biz yaptırmadık daha sonra. Muhittin abi yok. Şerafettin abiyle Muhittin abi inşa etti. Göstereyim oraya da Berkin, hatta arkadaşlarımız görsün burayı. Küçük bir göstereyim.
Tamam sen göster.
Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. İstediğiniz zaman Mistik Taksi'yi arayarak taksi hizmetlerimizden faydalanabilirsiniz. Evet Berkin nerede kalmış? Gel buyur.
Kanka şöyle bak, burada iki tane boş, boş arsa var şu anda. Köy sınırları içinde büyük build yapabileceğimiz. Bir bu boş arsa var. Bir de şurası var. Ama burada hani göl möl var. Hani gölü kapatmak biraz zahmetli biliyorsun.
Yani evet burayı da...
Suyu pompalayacağız falan.
Aynen burayı full, buradaki var ya, bu çimenleri de yıkmamız gerekecek normalde. Yani başka bir şey yapamayız şu an. Ya en iyisi ya şura ya bura. Olmadı surları arkadan genişletiriz. Bak mesela Mistik Taksi'ye de aynısını yapmıştık. Aynı tarifeyi uyguladık mesela. Öyle bir şey yapabiliriz.
Aynen bu surların zaten genişlemesi lazım da. Ben şunu bekliyorum belki surları biliyorsun, surlardan ben sorumluyum.
Hı.
Bu kanka bu mesela boş araziler var ya, bunlar da olmadan genişletmek istemiyorum ben. Çünkü öyle genişletirsek arada çok boş ölü alan olacak. Gereksiz olacak. Hem boşuna yürümek zorunda kalacağız. Böyle bir şey kimse istemez.
Aynen. Ya bana kalsa bu yolları da böyle genişleme, böyle alttan alttan yeni yollar oluşturmak istiyorum, yollar falan. Ya bir bakalım sana sence en iyi yer neresi uygun geliyor? Memur Usta bayağı böyle garip evler yapıyor, böyle karakteristik özellikler taşıyan. Bayağı mistik bir eleman. Onu güveniyorum ben, onu güzel bir ev yapacak diye umuyorum. Nereye?
Kanka şu arazi bence 10 numaradır bu iş için.
Tamam buranın bak çimenlerini full kaldırtırız o zaman, söktürürüz Memur Usta'ya. Güzel bir ev yapar herhalde buraya. O zaman dur bekle, ben Memur Usta'yı bir çağırayım, gelsin o. Hemen işe başlatayım onu. Bakalım bakalım. Oo! Memur Usta, Memur Usta gel gel. Hadi hazır yer.
Kardeş, arsayı seçtin mi?
Evet seçtik, koş koş. Ne benden önce gidiyorsun, gel maşallah. Kahin misin be Memur Usta? Gel gel. Bak arsa burası. Berkin nereye kayboldu ya? Oğlum nereye kayboldun? Heh. Bak Memur Usta arsa burası. Burayı halledebilirsin değil mi?
Vallahi hallederim kardeş ya, ama bak zümrütleri alırım ha.
Tamam abicim, Zümrütler senin elini öper. Sen buraya hemen başla o zaman. Biz de Berkin'le Muhittin abiyle konuşuruz biraz. Hadi sana kolay gelsin. Oha hemen başladı Berkin bak.
Oha çüş.
Hadi gel biz gidelim o zaman. Hadi kolay gelsin. Neyse Berkin gel. Muhittin abi nerede bu arada, hiç görünmüyor bu aralar. Başta.
Kanka bir Muhittin abinin evine bakalım mı?
Evi yok ki adamın.
Belki oradadır.
Evi yok ki adamın.
Nasıl?
Yıkıldı ya. Sen bilmiyor musun?
Tam yıkıldı da orada sonuçta adam sokakta mı kalıyor? Nerede kalıyor adam?
Gel Berkin. Bak burayı da tekte açabiliyorum ha.
Oo, çok büyük bir yetenek.
Tabi. Bak gel şimdi sana göstereceğim ama bak hazır ol. Sakın gülme.
Çok merak ediyorum. Anam orada bir şey var.
Sen çok merak ediyorsun. Bak ne var orada.
Bir dakika okuyamıyorum şu an.
<laughs>
Biraz yakınlaşmak lazım. İnşaat ve kazı alanıdır.
Bakalım.
Muhittin İnşaatçılık Madencilik.
<laughs>
Muhittin Kazıkçı. Bu ne oğlum?
Sen bilmiyorsun. Lan bu hala bunlar hala burada duruyor mu?
Sen kimi bekliyorsun kardeşim? Allah Allah.
Uyuyor herhalde, boş ver. Berkin, Muhittin abi gene yeni işlere girişmiş.
Adam her şeyi bir fırsata çeviriyor bu arada.
Evet gel bak.
Evi patlamış, onu bile fırsata çevirmiş.
<laughs> Harbi baksana. Gel sen madenine gör adamın. Adamın gizli madeni çıktı ortaya.
Çüş, bu ne?
Adam gizli maden kurmuş Rıza Baba.
Ganimet varmış yemin ederim.
Aslında bir ara biz buraya gelip bütün madenleri çalmak lazım ama köyün ekonomisini kurtarır buradakiler. Gelsene baksana böyle aşağı doğru gidiyor. Ben aslında Muhittin abiyi merak ediyorum. Nerede acaba o? Gel bakalım hele. Bir gidelim hele, bir buluruz belki bir yolunu. Muhittin abiye ulaşmanın bir yolunu buluruz. Acaba Şerafettin abilerin köye mi gitsek belki, ne yapsak ya?
Bir bakalım mı oraya? Belki oradadır.
Olabilir, gel bakalım. Lan sen de şu kapak sesini düzelt. Gibi mikrofonu şak diye ses çıkarıyor. Haydi kapak mı çekiyorsun lan bize? Allah Allah. Ay geldik, malum köye de geldik.
Bak gibi.
Lan <laughs> geldik köye şu an. Evet köydeyiz. Oğlum bu köyde var ya, çok iyi köydü ya. Hala aynı atmosferi taşıyor ya.
Eyvallah.
Gel gel oğlum. Muhittin, Şeroş neredesiniz oğlum?
Müthiş, çık ortaya.
Burada mı lan? Bura boştu değil mi? Kapatılmıştı bura. Neredesiniz lan Şerro, Muho neredesiniz oğlum?
Bir Şeron'un evine bakalım mı?
Gel bakalım. Bunların evi de ne kadar korunaksız lan. Hemen giriliyor.
Bu ne oğlum?
Şerafettin abi aşağıda mısın?
Anam inme aşağı hiç.
Neyse belki buradan gidelim.
Aşağıda değilmiş.
Tamamdır Mahmut gittin. Kardeşim sen git. Geri kalanını ben hallederim.
Oha bir dakika, Şerafettin abinin sesi geliyor, dur.
Beksiş buradayım oğlum, gelin.
Geliyoruz abi geliyoruz, bekle bekle, geldik geldik. Lan adam yakınımızdaymış, gel gel. Aha ooo Şerafettin abi ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyiz Veksiciğim. Bu yeni sürüme alışmaya çalışıyoruz. Vallahi çok güzelmiş ya.
He vallahi abi yeni sürüm güzel, evet belki siz de beğenmişsiniz galiba sürümü, doğru mu?
Vallahi güzel Beksiciğim. İlk başta köy afalladı ama vallahi alıştırdık. Düzeni iyi oturttuk ya.
He anladım. Ya abi neyse sonra ben senin çayınızı içeriz biz sizin de. Bu Muhittin abi nerede, hiç görüyor musun onu ya?
Vallahi Veksiciğim o resmen kumara vurmuş kafayı. İyice içkiye alışmış. Depresyonda gibi bir şey ya bu aralar. Vallahi.
Depresyona mı girmiş? Ana Berkin duydun mu? Muhittin abi uzun süredir içkiye vurmuş diyor Şerafettin abi.
Nasıl la?
Nasıl lan?
Allah Allah. Nerede ki şu an?
Vallahi bilmiyorum ama arka ormana doğru gitti gibi bir şey Duydum ben, herhalde odur.
Tamam o zaman gidip bulalım biz onu. Tamam Şerafettin abi teşekkür ederiz. Gel Berkin yürü yürü. Adam kendini ormanların köşelerine atmış. İçki yağmuruna tutmuş kendini. Manyak ya.
Allah Allah. Niye ki, evi yandığı için mi sırf?
Gel yürü yürü. Muhittin abi. Lan Muhittin neredesin? Bu ormanda olduğunu söylemişti. Burada olabilir belki.
Burada bir yerdedir kesin.
Aynen. Muhittin abi. Muhu! Muhittin. Ay gel Berkin, burası mı acaba lan? 15 dakikadır yürüyoruz ha. Gel bakalım yürü yürü. Buralarda bir yerlerdedir belki.
Bilmiyorum ki.
Ana burada içecekler var lan.
O ne lan?
İyi bu ne oğlum, içki mi lan bu?
Bilmiyorum, zehir zıkkım gibi bir şey bu.
Bak burada da aynısından var. Az önce yol mu lan bura?
Allah Allah.
Amanin burada da var. Oha buraya kadar gidiyor. Muhittin abi sen burada mısın lan acaba Muhittin? Allah.
Siz kimsiniz oğlum?
Muhittin abi senin sesine ne oldu?
Oğlum, bütün malım mülküm gitti, her şeyim gitti, hayatım bitti, hiçbir şeyim kalmadı.
Abi canını sıkma Allah aşkına. Gelir geçer. Mal mülk önemli mi? Sağlığın daha önemli Berkin değil mi? Ne oldu sana böyle? Niye bu kadar çöktün?
Evet abi, niye üzülüyorsun bu kadar?
Oğlum, ben karımdan da ayrılmışım, çok depresyondaydım.
Karından mı ayrıldın? Aa!
Neyse dayanamıyorum artık, her şey üstüme geliyor oğlum.
Ya abi bir çık koyun. Ya abi doğru, her şey üstüne doğru. Her şey herkes üstüne geliyor bu adamın, doğru ya bir yandan. Ama abi senin içkiye başlamana gerek yok ki, biz senin arkadaşınız. İyi günde kötü günde biz senin her zaman yanında oluruz değil mi Berkin? Neredesin?
Koyunu bıraktım, koyunu.
Değil mi Berkin yani biz...
Yani Muhittin abi, bizim köyde hem yeşil güzel bir tane kız var. Sen bizi trollediğin. Yani onunla da evlenebilirsin.
Oğlum vallahi mi lan?
Evet abi bak işte böyle neşen yerine gelsin ya. İşte biz seni böyle görmek istiyoruz Muhittin abi. Gel bak ben seni ona ayarlarım, merak etme. İkiniz beraber iyi eş olursunuz. Hayat arkadaşı olursunuz. Sen yeter ki mutlu ol. Hatta bizim sana güzel bir sürprizimiz var. Yakında artık bizim köyde yaşayacaksın Muhittin abi. Ya abi Allah!
Oğlum kazanıyorum oğlum.
Ne oluyor lan abi, dur yavaş.
Evleniyorum oğlum. Ben geliyorum Muhittin is back.
Oha adam iyi ki bir şey dedik.
Oh yes, lan no yes.
Abi tamam seviyorsan evlendireceğim.
Oh yeah,
Tamam bırak bırak gitsin gitsin, bırak bırak.
Allah Allah.
Muhittin.
Keyfi yerine geldi. Baksana konuşuyor hala.
Oley oğlum. Oo lan
Gel biz köye gidelim.
Lan yesi falan diyor. Vallahi eski Muhittin geri döndü baksana.
evleniyorum lan.
Baba nasıl koşuyor?
Eyvallah.
Depar atıyor hayvan. Hadi bakayım Berkin. Acaba Memur Usta ne yaptı, ben onu merak ediyorum aslında. Memur Usta'ya da bakmak lazım. Bize
Evet bir gidelim bakalım Memur Usta'ya.
ya bakalım, umarım köyde iyi şeyler yapmıştır, yetiştirmiştir umarım.
Oğlum bu yeni sürüm çok iyiymiş ha. Baksana şuradaki pembe çiçekleri, ağaçlara falan.
Bakayım. Evet bayağı güzel lan. Oğlum harbi cennet gibi yer ha burası. Eski dünyada pek öyle yeşillik yoktu o kadar fazla bunun gibi.
Evet evet, çok güzel. Ben birkaç tane fidan aldım. Köye ekeriz bunları bak.
Oo bak çok iyi olur köye. Harbi biz şey değil mi? Biz köyün şeyini var ya, yeşilliğini arttırmamız lazım bu şekil. Renkli ama. Bana kalsa bir şey değil mi? Bir ara Muhsin abi lokantayı yeniliyordu, onu unuttu galiba. Evlerimizi renkli mi yapsak belki? Ne diyorsun?
Olabilir bak. Mesela builder'lara söyleriz. Boyarlar ya da bu tarz mistik odunlardan yaparlar baştan.
Aynen aynen. Oh be. Buranın havası güzelmiş harbi. Abi bir dakika lan, şey telsizden ses geliyor lan. Telefonum çalıyor herhalde. Alo. Memur Usta sen misin?
Meksi kardeş, ev bitti, gelin görün.
Ciddi misin? Bitirdin mi?
Evet kardeş.
Tamam geliyoruz. Kapattı. Koş. Berkin koş koş.
Koş koş koş.
Memur Usta abi. Muhittin abinin yeni evini ben merak ediyorum ha. Bak inşaattan yanındaymışız.
Ben de merak ediyorum.
İnşaatın yanındaymışız zaten. Oğlum o kız hala orada oturuyor. Ne manyak bir şey lan o. Neyse yürü yürü.
Bekliyor herhalde sevgilisini.
Hadi Berkin yürü yürü, bak şu an var ya ben çok merak ettim ha. Bakalım Memir Aga'nın bize sürprizi ne olacak? Berkin. O bu.
Kanka orada büyük bir şey var.
Berkin düşündüğüm şey galiba. Muhittin abinin evi bu galiba. Koş koş.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi bakayım, valla bak merak ettim. Oy, aman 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 aman.
Çüş.
Sen şaka mısın? Adamım cidden malikane yapmışız.
Oha.
Memir Aga. Uyudun mu, ne yaptın?
Vallahi son anda yetiştirdim. Yoruldum da bayağı ya.
Ha yoruldun, tamam sen dinlen dinlen. Berkin gel bir etrafı inceleyelim. İçini yaptı mı bu arada sen Memir Aga?
Yok, işine karışmadım.
Ha anladım, tamam. Tamam iyi, içi daha yapılmamış o zaman, tamam güzel. Ya gene iyi baksana, Muhittin abinin tipsiz suratı var burada. Püh! Girişi nerede? Girişi buradan galiba.
Vallahi on numara bence.
Girişi burada. Ya Muhittin abi burayı kendi kendine doldurur. Baksana altından yapmış hepsini var ya, köyden çok masraf ettik ha. Masraf kaçınacağız. Muhittin abiye artık vergi kitlememiz lazım Berkin.
Ya Muhittin abiden kanka ben alırım onu bir şekilde ya.
Ya neyse. Tamam Memir Aga sen gidebilirsin. Çok teşekkür ederiz sana bu arada. Sen kendine dikkat et. Seni ilerleyen zamanlarda böyle ev yenilemeleri falan olursa evleri yenilemeyi düşünüyoruz. Yani ilerleyen zamanlarda gelirsin, tamam mı?
Tamam Veksi'cim, hallederiz kardeş.
Tamam güzel. Hadi biz Berkin gel Muhittin abiyi bulalım. Muhittin abi neredeydi en son, gel. Oo Muhittin abi ne yapıyorsun? Bak bak içeride kral ya. Sen görmedin mi burada olanları Muhittin abi?
Ya oğlum çok müşteri geldi ya, mutluyum ben de hiç fark etmedim ya.
Çok kişi geldi işi. Sen fark etmedin değil mi? Tamam Muhittin abi gel, sana güzel haberlerimiz var. Gel abi gel, hadi gel. Gidelim peşimizden gel. Bak abi gel bak, çok güzel bir şey yaptık senin için, gel kendin gör.
Oğlum meraklandırdın ha.
Meraklanacaksın tabii, bak gel. Sürpriz.
Oğlum bu benim evim ulan. Oha. Aman Allah'ım. O bu ben miyim? Lan bu ev benim oğlum.
Evet abi, bu senin evin.
Oğlum vallahi teşekkür ederim.
Berkin çok sevindi adam ha.
Allah'ım sonunda. Adamsın Vexi, adamsın Berkin.
İyilik mi ettik şimdi?
Berkin adamsınız.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum, bir şey de söyledi ama.
Vexi size elmas vereceğim, elmas.
Borçlandık ama.
Ne elmas abi? Elmas mı?
Evet bak aha şu. Oho oho lan Nuniyesi.
Oha! Oo!
Oha, topla topla topla.
Vexi yarın size bir sürprizim var Vexi, yarın sürprizim var.
Topla topla topla. Tamam Muhittin abi, yarın görüşürüz. Bize bir sürprizi var dedi. Bir rezdans mizdans dükkan falan dedi ama. Baba içeride takılıyor. Neyse arkadaşlar, biz de bir videonun sonuna gelelim o zaman. Gördüğünüz gibi köyü yenilemenin ilk aşamalarını attık. Yol yaptık. Muhittin abiye ev yaptık. İlerleyen videolarda bu köye daha çok yeni yerler yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Köyün ekonomisi de iyice, iyice gelişti bence var ya Berkin, artık bu köyü yenileyebiliriz. Yolları yenileyelim bence önümüzdeki bölüm. Ne diyorsun?
Olabilir zaten. Araba geçiremiyoruz oğlum yollardan. Çok sıkıntı.
Aynen. Evet, o Muhittin abinin evi o yüzden patlamıştı.
Taksiler zorlanıyor.
O zaman arkadaşlar önümüzdeki videolarda belki Berkin'in kanalında görürsünüz, belki benim. O artık bu yolları yenilemenin vakti geldi. Hatta kuş bakışından gösterelim yollarımızı. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi köyümüzün üstten bakış, yani kuş bakışını görüyorsunuz. Yollar bayağı bir kötü. Sadece Muhittin abinin orayı yenilemiştik. İlerleyen zamanlarda bu yolları yenilememizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.